Bugünleri gördük çok şükür, o kış günlerine göre bakarsam mesafe değil mi?
Evet, daha zorlu günler atlattık.
Hiç birbirimizi göremiyorduk. Çok şükür bugünlere geldik. Bundan sonra da ben atlatacağımıza inanıyorum. Birlikte aşacağız bugünleri.
İnşallah.
Zaten hep pandemide birlikteydik. Devam ediyor bu süreç. Biraz daha sabır, biraz daha e, dönüşüm diyelim. Peki ben çok konuştum İbrahim. Aslında biz bugün seninle hani ilişkilerde mesafeler dedik. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Bu mesafe, hani tamam sosyal mesafe, şu an birbirimize zaten mesafeliyiz de. Bu ilişkilerdeki sosyal mesafe deyince ne anlatalım bizi izleyenlere? <laughs> Ne konuşalım, ne dersin?
Şimdi aslında e, sosyal mesafeden başladık ama pandemi döneminde bana sorarsan ilişkilerde mesafe konusuyla e, çok farklı bir noktaya da taşındık hepimiz. Yani evlerde birbirimizden uzak e, fakat bir şekilde farklı bağlantılarla işte Zoom'la, Instagram'la, WhatsApp'la bir şekilde birçok sosyal medya aracını da kullanarak bağlandık ve o mesafelerin e, fiziki mesafelerin ötesinde hani gönül bağıyla e, ilişkili olduğu konusunda da bence farklı bir bakış açısı kazandık diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla dolayısıyla o iletişimde mesafelerle ilgili e, belki de bazı öğren, öğren hani daha önceden öğrendiğimiz ve bize yük oluşturan e, iletişim kazalarını e, ortaya çıkaran birçok şey bu pandemi dönemi e, bize farklı bakış açısıyla bakmamızı sağladı diye düşünüyorum. Çünkü yani hani iletişimde mesafeler ve aşk konusunu da aslında hani e, sen paylaşımlarında özellikle vurguladın.
Hı hı. Hı.
E, biz çünkü hani toplum olarak belki de birçok konuda sadece ikili ilişkilerde değil, e, hani aşk ilişkileri ya da e, sosyal hayat ya da normal iş e, ortamında hiç fark etmiyor. Birçok konuda e, iletişim konusunda yaşadığımız aksaklıklardan dolayı mesafelerle ilgili bazen problem yaşıyoruz, bazen de aşırı samimiyetten e, yakınıyoruz. E, bu pandemi döneminin e, özellikle o geçirdiğimiz kış dönemlerindeki o birkaç ayın e, bizde gerçekten iyi bir farkındalık yarattığını düşünüyorum. E, biraz buradan e, elde ettiğimiz kazanımları da konuşabiliriz ama tabii senin e, uzun zamandır üzerinde hem çalıştığın, eğitimlerini de yürüttüğün ilişkilerde sana gelen birçok soruyla da belki devam edebiliriz. E, gerçekten iletişimde mesafe denildiğinde e, neyi duymak istiyoruz, neyi tartışmak istiyoruz? Biraz böyle soru cevap gidebiliriz istersen.
Tabii Şimdi genel olarak benim gördüğüm en önemli, en temel sorunlardan biri, e, bizler insan olarak iki tane kulağımız, bir tane de ağzımız var, dilimiz var. E, bununla birlikte en zayıf olduğumuz konu etkili iletişim kurmak birbirimizle. Bu aile çocuk ilişkisinde de mevcut, kardeşlerde, arkadaşlıklarda, sosyal ortamlarda ve e, ilişkilerde, kadın erkek ilişkilerinde de mevcut olan bir şey. Dolayısıyla şimdi burada iletişimi aksatan şey nedir diye bakmakta fayda var. Şimdi aşk dediğimiz zaman çok e, hoş, sıcak, güzel bir şey geliyor benim aklıma. E, fakat birçok insan için aşk sanki o hani grift iç içe geçmiş bir ilişkiyi temsil ediyor. Bunu biraz açıklığa kavuşturalım. Aşk dendiği zaman bizim hayatla olan ilişkimizi de alıp birazcık masaya koymak gerekli. Ee, hayatla ilişkimiz nasıl? Kendimizle olan ilişkimiz nasıl? Ve aşk duygusunu biz nereden nasıl öğreniyoruz ki bu aşk duygusunu öğrendikçe, hissettikçe, yaşadıkça bizimle birlikte bu duyguya, bu yaşadığımız şeye eşlik edecek birisini ile birlikte bir iletişim kurmak benim için aşkı temsil ediyor. Hani daha ilahi olarak bakarsak zaten çok açık. Hani aşık olmak insanın kendine giden yolculuğunda kendindeki hakikate muhatap olma yolculuğudur. Yani aşk, insan aşktan yaratılmış, kainat aşktan yaratılmıştır. Dolayısıyla aşk hani orada ulvi ve kainatın düzeninde mevcutken diğer tarafta da bizim kendi varlığımızda bu aşk e, hissini hayatla nasıl yaşadığımız bizim ilişkilerimizi de yansıtma şeklimizi gösteriyor. Mesela hayatta çok beklentisi olan kendisinden, kendisini çok layan, kendiyle çok fazla zaman geçiremeyen, kendiyle çok kavgalı olan kişi aşkı, aşk dediğimiz kavramı bir başkasıyla yaşarken de aynı davranış tarzları yok. Hiçbir farkımız yok. E, bu yüzden ilk önce kendimizle aradaki meseleye inanıyorum ben. Ne dersin?
Şimdi o kadar